Koronavirüs nedeniyle kapatılan berber ve kuaförler pazartesi itibariyle müşterilerine iş yerlerinde hizmet vermeye başladılar. İskenderun berber ve kuaförleri kendi iş yerlerinde koronavirüs tedbirlerini alarak çalışmalarını sürdürüyorlar. Tüm berber ve kuaförlerde sosyal mesafe gözetilerek çalışmalar sürdürülürken, kuaför Gökhan Keskin ise amaçlarının iş yerinde hem kendi sağlıklarını hem de gelen müşterilerinin sağlıklarını düşünerek her koltuk arasına sağlık paravanları çektiklerini ve kurallara uyarak çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti.
Çalışmaya. Bütün ürünlerimizi, tedbirlerimizi almış bulunuyoruz. Bütün ürünlerimizi de aldık. Dezenfektandan tutun. Tek kullanımlık havlular, tek kullanımlık maskeler, tek kullanımlık örtüler. Federasyonumuzun ve vermiş olan yasadaki bütün maddeleri tek tek uyguluyoruz. Elimizden geldiği kadar herkese kaliteli ve temiz bir hijyen hizmet vermeye çalışıyoruz. Tek e, e, sıkıntımız müşterilerimize randevu sistemi olduğu için teker teker içeri alabiliyoruz.
Açıldığından dolayı çok memnunuz. Gökhan arkadaşımın zaten devam müşterisiyiz. Şu anda da sıkıntılı günler geçiriyoruz. Bugün de geldik. Her şey hijyenik, her şey temiz, dezenfekte yapılmış, paravanlar kurulmuş. Anlık e, havlular olsun, örtülerimiz olsun gayet temiz bir şekilde kullanılıyor. Şu anda arkadaşlarımızdan memnunuz. Dilerim bütün Türkiye'de bu şekilde memnun kalır.
İskenderun Berber ve Kuaförler Odası Başkanı Nurettin Tabaş ise haber ekibimize yaptığı açıklamada tüm berberler hizmete girdi, meslektaşlarımızın hepsi sosyal mesafeye dikkat ederek çalışıyorlar dedi.
Güzellik uzmanları üyelerimize Allah bol kazançlar, bol kısmetler versin. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. İşbaşı yapıldı Türkiye genelinde. Ee, berber, kuaför, güzellik salonları. Tabii en önemli şey hijyen olayı. İçeride kimseyi bekletmiyoruz. İkramlar söz konusu değil. Ee, ben tekrar tekrar basa basa söylüyorum hep e, esnafımıza. Lütfen arkadaşlar, lütfen maskemize, kurallara, yani o genelgede ne yazıyorsa dikkat edelim. Hem kendi sağlığımız için hem müşterinin sağlığı için. Ben kendilerine tekrar tekrar bol bol kazançlar, hayırlı kısmetler diliyorum.